Başlatma.
Ee, eğer kendim e, kütüğü zaten kendimiz tanımlıyoruz da aynayı e, kendim tanımlamak istiyorsam eğer e, önce kütüğü çizmek zorunda değilsiniz. Önce kütüğü de çizerek göstereyim bir. Diyelim ki şöyle bir biraz önceki parçamızın aynısı bu zaten. Kütüğü çizdim. Şurası yirmi beş. İşte alında üç milimetre. Boyu da yüz yirmi olsun mesela. Ee, bu şekilde kütük çizmeyi biliyorduk zaten. Şuradan onaylamayı unutmuyorduk. Sınavda yapmayanlar vardı. Yine hangi düzlemde çalıştıysak aynı düzlemde bakın üçüncü bir çizim açıyorum. Ve buraya geliyorum, ayna çiziyorum. İstediğim şekilde bir ayna çizebilirim. Fakat önemli olan çizmiş olduğumuz kütüğün, e, dış çap çizgisine temas etmesi gerekiyor. Yani ters ayna da olabilir, düz ayna da olabilir, fark etmez. Ama şu çizginin üzerine aynanın, e, bir kenarının muhakkak temas etmesi gerekiyor. Tuttuğunu göstermek amaçlı. Ölçüleri de önemli değil. Şöyle bakın rastgele bir ayna çizdim. Onayladım bunu da. E, ikisi aynı yerde değil. İkisini aynı yerde, e, çizme yanılgısına düşmeyin. Kaydet dedim. Sonra tekrar bakın yeni deyip torna deyip geçiyorum. Onayladım. Tekrar referans noktasını tanımlıyorum. Onayladım. Kütüğe geldim. Stok model. Silindir değil. Bu sefer Z etrafında döndürülmüşle seçmem gerekiyor. Bakın bir çizgiye tıkladığımda kabul etmek için evet dedim. Ve kütüğüm de doğru tanımlandı. Sonra hedef model zaten tanımlı. Buradan onayladım. Eskiden menü burada çıkıyordu. Yani o stoğun altında bir de ayna tanımlaması çıkıyordu. Fakat, e, artık aynayı otomatik tanımladığı için değiştirmek istiyorsam özellikle buradan yapıyorum. Fixture'e geldim. Fixture tanımla dedim. Bakın burada bizim şu anda kullandığımız aynaya, e, aynanın ölçülerini görüyoruz. İstersen bu aynanın ölçülerinde değişiklik yapabilirim. Bakın burada ölçülerini değiştirebilirim. Ya da ben kendim çizmiştim ya, kendi çizdiğim aynayı. Bakın benim çizdiğim aynaya benzeyen ayna da var burada. Bu aynaları da seçebilirsiniz. E, ya da kendim buradan kullanıcı tanımlı diyerek üç boyutlu çizdiysek eğer üç boyutlu olarak da aynayı buradan tanımlayabiliyoruz. Ya da kullanıcı tanımlı iki boyutlu çizdiysek benim çizdiğim gibi, e, kullanıcı tanımlı deyip gelip aynanın çizgilerinden bir tanesine tıkladığımızda onaylıyor. Fakat dediğim gibi burada eğer çizgiler birbirine değmiyorsa, e, burada bu seçme işlemini yapamazsınız. Onay ver, veremezsiniz seçseniz bile. E, bu şekilde kendim aynayı tanımlayabiliyorum. Buradan sonra operasyonları yaparak da devam edebilirsiniz. Kendimiz ayna tanımlamak istiyorsak da bu şekilde yapıyoruz.